Hep insanlar Gönen'e gelirdi, lokantalara gelirdi. Bir ortalıkta hareket vardı. Şimdi insanlar köyün kahvesine gidip çay içecek parası yok cebinde. Ha, şimdi bir şeyi de hatırlatma diyebilirsiniz. Şunu da diyebilirsiniz. Kardeşim boşuna konuşuyorsun. Ben 10-12 sene önce mazotu çok pahalı alıyordum. Sütümü çok parayla satıyordum. Gübrem bedavaydı. Yem bedavaydı. Ekmek bedavaydı. Ama şimdi bunlar geldi. Allah'a çok şükür. Dünyanın en ucuz mazotunu ben kullanıyorum. En ucuz yemini ben kullanıyorum. En ucuz ilacını ben, gübresini ben kullanıyorum. Malım Allah'a şükür tavan yaptı. Sütüm dersen şu kadar liraya gidiyor. E daha ne isteyeyim, belamı mı isteyeyim diyebilirsin. Ona saygı duyarım. O zaman bir sene sonra seçimler var. Milletvekili seçimleri. Gidersin sandık başında, Allah razı olsun, Allah devletimize zeval vermesin. Seçeceğini seçersin. Ama sizden ricam şu. Sizlerin en çabuk ulaşabileceği, sizlere en güzel hizmeti verecek bir arkadaşınız, bir kardeşiniz, bir abiniz olarak sandığa gittiğinizde lütfen Hayati Köse'yi hatırlayın. Eğer hatırlamak istemiyorsanız bile bir 5 dakika düşünün. Bir 5 dakika düşünün. Bir 5 dakika senin 5 yılına bedel olacak çünkü. O 5 dakika çok önemli. Onun için sandık da çok önemli. Sandığa gittiğinizde biz kimi seçersek, kiminle daha iyi hizmet yaparızın hesabını yapın. Sizin artık iktidarla milletvekilinin arkadaşları işiniz kalmadı. Muhtarınızın bile adam bir futbol takımının takım kaptanı gibi ihtiyaçlarını yazacak, getirecek Gönen Belediye Başkanı. Bütün işiniz belediyeyle. Ve Gönen Belediyesi, Gönen Belediyesi ile birlikte büyükşehiri kim alırsa hiç önemli değil bizim için. Çünkü o büyükşehrin meclisini bizler oluşturacağız. Her ilçeden beşer kişilik ekip, belediye başkanları da o meclisin üyesi olacak. <clears throat> Size gelip diyebilirler yarın. Çünkü o kadar palavralı günler yaşıyoruz ki olmayan şeyler söyleniyor. Biliyorsunuz her tarafta bakıyorsun 150 tesis açılışı, 500 tesis açılışı. Geçen sene Gönen'de de 100 küsür tane açılış yapıldı biliyorsunuz. 10 sene önce hizmete giren barajın açılışı bile o zaman yapıldı, 15 sene önce. Her tarafta da bunlar yapılıyor. O bakımdan gittiğinizde sandık başında iyi kararınızı verin.
Biz sizin evladınız, köylünün durumunu en iyi bilen biziz. Biz Gönen'in köyünde doğmuş bir adamız. Sizden ricam, Hayati Köse'yi aklınızdan çıkarmayın. Bakın MHP'li olabilirsiniz, AK Partili olabilirsiniz. Particiliği bir tarafa atın. Zaten seçim bu belediye başkanıyla benim aramda geçecek. Bunu herkes biliyor. Ve vatandaş şunu söylüyor merkezde, çoğunuz duyuyor. Ya Hayati Köse merkezde, Gönen'de fark atar. Ama acaba köylerde durum nasıl? Çünkü ilk defa oy kullanacak ya köylüler. Ben de diyorum ki evet, merkezde fark atacağız inşallah. Ama esas farkı ben köylerde atacağım. Neden? Ya ben köy çocuğuyum bir. İkincisi, ben bu köylünün arasından hiçbir zaman kopmadım. Bir şeyini duyduysam hemen kalktım. Şimdi sen seçim olacak diye bu köye geleceksin, oy isteyeceksin. Yarın gene yoksun. Öbür gün gene yoksun. Esas farkı ben köylerde yapacağım. Bunu kalben inanarak söylüyorum. Ben buradan çok oy alacağım. Birinci parti, birinci aday olarak çıkacağıma inanıyorum. Ama ben sizden rica ediyorum. Bana o kadar çok güç verin ki belediyede de hizmet yaparken Balıkesir'e gittiğimde de ya bu Hayati Köse ne adammış, çok seviliyormuş. Adam bu kadar fark attı, gümbür gümbür geldi diye beni de gururlandırın, kendiniz de gururlanın. Ben bunu istiyorum. Ve şunu diyorum.
İnşallah.
Allah hakkımızda ne yazdıysa, işte geçen seçim 16 bin bir tarafta, 9 bin oy bir tarafta. Bazı insanlar kadere inanmak, bazı değil, hepimizin kadere inanması lazım. Allah belki de her şerde bir hayır vardır der. Bizim için bu hayırlıydı. Belki bizi de hapse atacaklar, bilmiyoruz. Çünkü muhalefet oldu mu langırt içeri, konuştu mu langırt içeri. Muhtara diyoruz ki muhtar derdin var mı, ne sorunun, tık konuşamıyor. Ne yapsın adam, susturuldu. Ve ilk defa görüyorum ki insanlar seçtiği insanlardan korkar hale geldi ya. Bu çok üzücü bir şey. İnsan seçtiği insandan korkar mı? Seçtiği insana dokunur, seçtiği insana derdini söyler, noksanı varsa onu söyler, kötü giden bir şey varsa bunu söyler. Ama bu devirde artık muhalefet etmek, ağzını açmak suç oldu. Ama bizler susmayacağız. Evet, bizim gibi de bazı deliler çıkacak bu ülkede ki bas bas bağıracak, bu insanların hakkını, hukukunu savunacak, bu insanlara hizmet yolunda gerekiyorsa kellesini verecek. Biz bundan da çekinmeyiz. Ben bütün geçmişimde yaptığım 10 yıllık belediye başkanlığında hesapları vere vere geldim. Benim balyoz tepemden hiç eksik olmadı. Belediye başkanlığım bitti.
5 yıl müfettişler gene peşimi bırakmadı. Beni taşçı ortak dediler, yolları yaptım. Çünkü Gönen'de yapmadık, yol bırakmadım. Bırakmadım, şimdiki de hiç taşçı bizim çıkmadı oradan. Benim yaptıklarım bozuyor. Ben olmayan yere yaptım. Tretuvarları bile ölçtüler. En sonunda gördüler ki müteahhite ben 10 sene önce 120 bin liralık fazla iş yaptırmışım. Tık! Bir daha duydunuz mu? Yok. Ama 1 liralık hırsızlık olsa bas bas bağırdılar. Çünkü belediye başkanı kendi üstünde değil ama gündem gazetesi var. Başkasının üstüne ama patron o. Bütün gün kendi reklamını yaptırıyor. Karşı tarafı da istediği gibi savuruyor. İktidarın nimetlerinden bahsetmiştik. Biz iktidarsız dönemimizde, iktidar olmadığımız dönemde sade muhalefet belediye başkanı olarak yer satmadık. Hep yer aldık. Bakın çok iyi biliyorsunuz, eski İmren Lokantası'nın yanında şehir tuvaletleri vardır. O şehir tuvaletlerinde ben 4 katlı bina yaptım. Sulama Birliği Başkanı oldum. Sulama Birliği'nin 5 kuruş bütçesi yok. Oturacak masası yok, kalemi yok. Bedava kiraya verdim. Kendim oraya başkan yaptım. Millet öyle istedi. Başkan oldum. Masa almak için 1 milyar 800 milyon liralık kendi çekimi kestim. Ama bugün öyle bir yer bıraktım ki ben orada 10 dönüm arsasıyla birlikte, makinasıyla, tesisatıyla, kasasında 500 milyar parasıyla bir sulama birliği devrettim. Türkiye'de örnek bir birlikti. Ne yaptı belediye başkanımız? Ya şehrin tuvaletini sattı. Bırak köyden gelen giden o çarşı esnafı, eğer dükkanında tuvalet yoksa komşusu kimde tuvalet var onu arıyor. Rica ediyor, girebilir miyim diye. Tuvalet satılır mı? Nasıl iktidarsın sen? Başka? Manyas yolunda biliyorsunuz mezba var. Orasını birinci sınıf ruhsatlandırdım. 30 bin metrekarede onun arsası var. Orası 10-12 sene önce ayda 30 milyar lira kira getiriyordu. Yılda 360 milyar. 2 yılda 720, 740 milyar, 750 milyar lira. Her kurban bayramında 350 milyar civarında kesimden, kurban kesiminden para geliyordu. İki kurban bayramında 350, 700 de o, 1,5 trilyon 2 yılda. Ne yaptı başkanımız? Arsası, firması, etiketiyle birlikte 24 ay taksitle 1 trilyon 800 milyar liraya bu yeri sattı gitti. Başka? Benim bıraktığım yeşil alanları sattı. Bakın Gönen'in çıkışında Opet var. 10 dönüm orasını ben hazırladım. Eğer ömrümüz yetseydi iktidarda, belediye başkanı olsaydım, ya burada Kurtuluş Savaşı'nda şehitlerimiz var. Kıbrıs şehitlerimiz var. Polis olup bu köyümüzde dahil gelmiştik. Şehidimiz var.
Çeşitli dönemlerde şehit düşen kardeşlerimiz var. Onların yanında bir güzel adlarını da belirten, onlara yakışır bir anıt abide yapalım istiyorduk. Ya tuttu orasını yeşil alanı benzin istasyonu yaptırdı. Sanki Gönen'de hiç benzin istasyonu yok. 50 metre aralığı 4 tane benzin istasyonu var. He, şimdi neden büyük şehir oldu? Bakın iktidar araştırdı. Şimdi şehirlerde satılacak yer kalmadı. Gönen bitti, onu söyleyeyim. Bütün şehirlerde. İktidar baktı, Türkiye'de en çok merası ve hazine yeri olan il Balıkesir.
Evet.
Sıra geldi köylere. Sıkı durun. Onun için akıllı olalım. Belediye başkanı deyip geçmeyin. Çok önemli. Sizin her şeyinizi savunacak kişidir. Onun için arkadaşlar özellikle rica ediyorum. Evet, oy vereceksiniz ama çok güçlü oy verin. Konuya komşuya yalvarın. Bu bir milli kurtuluş davasıdır hepimiz için. Ve sandığa gittiğinizde Hayati Köse'yi aklınızdan çıkarmayın. Ve ona oyunuzu verin. Ben özellikle bunu sizden rica ediyorum. Çünkü biz yarın seçsek, seçilsek de seçilmesek de yine sizlerle birlikte olacağız. Ondan şüpheniz olmasın. Bizim yapımız bu. Biz halk gibi adamız. Başka türlü olmaz. Biz 10 sene çarşıdan, 10 sene değil kaybettik. Ertesi gün çarşıda gezdik. Bunlar seçildi, ertesi gün çarşıya çıkamadılar. Bundan sonra da çıkacağız inşallah ama seçilip de çıkacağız. Sizlerin oyuyla seçilerek çıkacağız. Bir yerde sizlerin gururu olmak istiyorum ben orada. Onun için evet, Allah ne yazdıysa olur, nasipse olacaktır. Bu halkımızın elinde ama Allah'ın da yardımı mutlaka bizim için önemli. Yapılacak seçimlerin hayırlıysa bizim için olmasını, hayırlıysa bu köyümüz için, Soğuklar için olmasını, hayırlıysa ilçemiz için, ülkemiz için olmasını temenni ediyorum. Beni gecenin bu saatinde sabırla dinlediğiniz için hepinize arkadaşlarım ve şahsım adına en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.